Kır kalbimi yine paramparça kalsın. Yalnızlığım kader değil.
Bunu ellerinle yazdım.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın.
Oğlum benim gamzelerim varmış lan, zayıflayınca ortaya çıktı bu.
Az gül bakayım.
Beyler ben bir su alıp geliyorum, sakın götüme SS almayın, harbi sikerim.
Elimi çektim.
SS alan orospu çocuğu bak.
Az Efe'ye bak yaptığına.
Çatı özele baksana bir.
Biliyorsun bu benim basic konuşmalarımı. Sarhoşken güzel konuşuyorum.
Bir yarım dünya bırak.
Bak kanka. Şimdi şöyle bir şey var. Biz Çato hariç, Uzay hariç, Efe hariç, yani Bahri, sen, ben, işte Taner, Erdoğan,
Oldu ekip.
Hakan, başka kim var? Necmi.
Necmi.
Bu ekip var ya mesela yani benim için çok ayrı yerde.
Ben orospu çocuğuyum eyvallah.
Ya benim bu ortamda iki abi olarak gördüğüm insanlar. Bir Tolunay, bir Ata abi.
Bitti mi?
Bu ayrıdır benim için. Bu ikili benim için ayrıdır.
Lay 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 lay.
Ya ben bunu sikerim ya.
Dur dur bekle. Çato.
<laughs> Efe üstünü değiştirirse var ya. <laughs> Kanka direkt kayıt var, ben de oradan alacağım valla.
Kanka benim çantada 6-7 lira para var.
Fullediler galiba amına.
Kanka kaç para biliyor musun?
Kanka Efe Bak bak.
Ananı sikeyim.
Efe yap söylediğim taktiği.
Gel göbek sokuşturalım gel.
Sen erkeksin.
Değilim.
Nesin?
Ben travestiyim.
Nesin?
Reis lütfen bu işin sonu başka şeyi tokuşturmakla bitmesin.
Memelerim de var ama dolu göster memelerimin olduğunu. Bak bak. Bak.
Bunlar geçti.
Ananı sikim ya. Tam var ya diyecektim ikimize ikimiz bayram sikimiz.
Crash verdi. Alo.
Murti.
Ya oğlum böyle oğlum bir şey diyeceğim.
Bari sakin olun.
Böyle sessizlik çökünce niye ben geğiriyorum? Sikeceğim konuşun oğlum hep ya.
Öyle.
Salak sen cüzdanda mı taşıyorsun?
<laughs>
Evet.
Geri Arkadaşım nasıl?
Peki Uzay bir şey diyeceğim. Kondomu boydan mı giyiyorsun, sike mi takıyorsun?
Ha, sana ne lazım abi? Boydan mı gireyim amına?
<laughs>
Beyler o da arkadaşım nasıl? O da arkadaşım nasıl?
Efe niye böyle kanka? Beyler. Beyler odama.
Efe abi biraz daha aşağı indir oğlum, burnundan yiyişiyor amına koyayım. Oha Efe ne yapıyorsun Efe?
Evet.
Zaten de bunlar.
Aynen aynen. Bunlar uyuduktan sonra biz çıkartırız.
Bunlar da bir ülkesine dönmedi ha. <laughs>
Ya ben buraya aldım sözüncü.
Buradan çekeyim mi?
Aa ver bu arada ver. Ver.
Sen bunu esas aldın mı lan? <laughs> Orası be evladı sen bunu esas aldın mı?
Direkt kayıt aldım.
Orospu çocuğu.
<laughs> Direkt gif yapacağım arka plan. Şuraya tabela yaptıracağım bak. Çukur.
Abi biraz da kamerayı aşağı indirseniz amına koyayım. Biz perdeyi daha çok.
Ne yapacaksın, yarrağı mı göreceksin?
He yarrağı göreceğim abi. İkiye alayım şöyle bir.
Yarrak gel. O zaman dur. Çekelim aşağı.
Çok hafif, çok hafif.
Sen laptopu aşağıdan tut.
Arkadaşım bir saniye.
<laughs>
Agalar ortam budur oğlum.
<laughs> Tamam.
Şatı bunu da
Ben onu direkt boynuma
<laughs> Sikti ya.
<laughs> Sen oraya
Efe komple tıraşladı komple.
<laughs> türbanlayacaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Dolunay.
O değil de Bahri seni
<laughs>
Şey yapsana.
sikerim. Efe Jesko demek.
Aynı duruş yapsana şöyle Murti. Ciddi bakış.
Kanka bir de alttan bir saz çalma.
Kanka biz sigarayı abartmıyoruz kesinlikle. Hani içmeyin.
İç.
İçirtmeyin.
Oğlum sponsor mu oldu?
Ananın amı.
Götünün yayını.
Hazırda pervanede halletmiş gelişi.
Oğlum sen nasıl istiyorsun?
Buna koyayım aşağı kadar indin ya, geri neden almadın?
<laughs>
Buna kodumun ya.
Al gel lan. Ben yokken ne konuştunuz lan?
Abi genel olarak sigara içmeyin içmeyin dediler. Bize bir karton sigara çıkarttı.
Abi Efe bir tık salladı sana arkandan ama ben bilmiyorum. Tam ona sormak lazım tam ne demek.
Salladı.
Abi ben karışamam. O baksana tip ama.
Efe.
<laughs>
O balonun arasından sikerim seni.
Salak.
Abi bir şey demedim ya.
Oy.
Oğlum az önce neler dedi şimdi söylesene yiyorsa.
Söyleme anama söyleme.
Aa Bahri de duydu.
Baba benim
Ne dedin?
Abi bir mi?
Anana sövdü abi.
bak orospu çocuğuyum hiçbir şey demedim. Bunlar iftira atıyor.
Şimdi öyle
Oğlum şimdi bak yanlış anlama ama bu söze pek inanasım gelmedi benim.
Abi eğer sana bir şey dediysem şu camdan aşağı atlamak nasip olmaz.
Nasip Zaten nasip olmasın diyor oğlum mantık olarak.
Olmasın diyor.
Yani.
Yani demişsin.
Abi o zaman bak harbi diyorum sana küfür ettiysem sabah bu yataktan kalkamayayım.
Kalkamıyor zaten.
Oğlum sen zaten akşam uyanmıyor musun amına?
Az bir şey. Ondan biraz daha az oldu bana. Patlayacağım.
Efe niye tonla camdan aşağı çekiyorsun?
Murti mikrofonuma sakız Murti.
Kanka bu arada Korgan'ın geçmişini
Orospu çocuğu Murteza. Murteza bir şey soracağım sana ya.
Oo.
Murti.
Çok tatlı.
Kimse siktirmiyor Efe.
Orospu çocuğu. Duymuyor beni ya.
Çıkartayım mı lan?
Oy.
Sikerim ha.
Mumbai.
Oo.
Bu nedir lan?
Tersten içince lahmacun tadı geliyor.
<laughs> Ne alaka amına koyayım.
Aga peki bir şey diyeceğim. Bugün harbiden bir efkar deyimiz var mı? Ha?
Oğlum çıkarttığınız rap şarkısı.
Ha.
Açtık telefonu baktık goy goy.
Sözleri atsana okuyalım bir daha.
Açtık telefonu baktık goy goy. Ben oradan okuyamam ama buradan okurum.
Niye oğlum?
O zaman dur beatimizi veriyorum. Ben beat buldum bir tane Murti.
Ver beat'i bro.
Bekle bro bekle.
Kim?
Veriyorum.
Ama çatallı için yavaş oku amına.
Tamam tamam.
Narvaza on the beat.
<clears throat>
Dora, the thief.
Sabah uyandım açtım telefonu baktım goy goy aldım Rolex saatleri boy boy Gucci, Prada, Valentino. Üstümde bu kadar marka altımda yok ki Manito.
İşler gol kaplama. Yaptık bir kaçış bindik Merto'ya. Gazladık sarışın gıçılarla. Gittik Clay'den yaptık piyasa. Devlet baba izin verse. Var ya. Sen de mal.
Mal heves bendeydi.
Tamam pardon.
<laughs> Tamam.
İçtik yagar şartları olduk bomba. Elit manita bile oldu yanla. Paralar güzeldi.
Paralar geldi sevdik.
Sevdik.
Bu ortamın orospusunu deldik.
Ortamın geldik.
Bu ortam tam bir pislik.
Ortam abi pislik. Çok merak etmeyin.
Çok merak etmeyin o da bizlik.
O da bizlik.
Bravo! Bravo!
Bu arada rap şarkısı 200 milyar. Oynanıyor babalar final. Ah!
Seni öyle bir sikeceğim ki. Var ya. Annenden emdiğin sütün tun nefesine bacaklarının arasında bir yanardağ yarrağı gibi gireceğim.
Sen şu kucağıma gelsene.
1000 liraya atlarım.
Hayır ya. Kanka ne kadar iğrençsiniz. O kıllar ne ya?
Ya kes ben onu.
Oğlum bak.
Dur dur zaten bunun için yapmış.
Ben geçerim kanka. Hiç kılım yok şu an götümde bile.
Aç lan. Bakayım. Amına koyayım bu çocuk gay.
Her şey de benden.
Vazgeçtim.
Valla ben şimdi hani bu tarz böyle şeyler tabii bizim jenerasyonda o zamanlar yoktu. Bizim zamanımızda bir tek Atari vardı. Jeton atıyorduk, çalıştırıyorduk, kahvelere kaçak giriyorduk 18 yaşından küçük olduğumuz için. Salça tenekelerinden kaçak jeton yapıyordum, millete dağıtıyordum yani. Bizde de yani gençliğimizde o maceralarımız olmadı değil yani. Biz sadece bu sizin bu bilgisayar çağı bizim için çok uzak bir çağ. Ama ben seviyorum böyle şeyleri. Sizlerin bu şekilde iletişime geçmeniz, böyle bir bağlantıyla ve böyle bir haber haline gelmeniz bence güzel bir şey. Ama dediğim gibi hani fazla abartmadın sürece. Bir de şu hani uykusuz kalmayın. Allah Allah, biri de silah çıkarttı, sıçtık. Yara yedik tamam işte. Allah direkt basacak o bizi oradan. Onu da anlıyorum tamam. <laughs> Arkadaş dedi artık yeter amına koyayım. Kalk git de diyor, biz de geyiğimize devam edelim. Tamam farkındayım. Arkadaş Diyarbakırlı galiba. Kız Kulesi İstanbul'da, Kız Kalesi de Mersin'de.
Onu da yıkmışlar herhalde abi.
Vallahi o kadar.
Kız Kalesi'ni
Baksana oğlum. Baksana adam silahla tüfekle giriyor işin içine. Kız mı kalır orada? Adam direkt bodozlama daldı, silahı çıkarttı direkt. Altı patları aldı hemen eline yani.
Yok abi.
Vay yavrum vay, şuna bak lan. Lan nasıl da körüklüyorsunuz lan sigarayı buradan var ya, ben boğuldum yemin ederim ya. 50 kere diyorum ki lan şerefsiz bari gözümüze sokma yani bunu diyorum yani. Bari kaldır da zuladan zuladan içiyorsan iç. Demiyoruz da yani içme dediğimiz
Kaldırdım. Şu an masanın üstünde küllük sigara görüyor musun?
Götelek burayı ben şimdi gelmişim, canlı yayına girmişim. Tabii ki burada ben güzel bir ambiyans istiyorum yani burada.
Başlayacak. Lütfen herkes sıraya geçsin.
Bari niye ailene
Kanka ben gelin tarafının Gelin.
muavin lan. Oha Fatih kamera var.
Ya.
Fatih bu ne kanka?
Evet arkadaşlar, gelinin kaynanası da geldi.
Fatih.
Çağatay Bey'i ilk başta Çağatay Bey var. Buyurun Çağatay Bey.
Merhaba.
Gelin hocasını gelini kız tutuyor.
Çağatay Bey.
Buyurun
Çağatay Bey. Takı takmayacak mısınız? Ananızı mı siker?
Damat beyin kendisine çeyrek altın. Bekle.
Evet, Çağatay Bey'den damadın kendisine bir çeyrek altın daha geldi.
Buyurun efendim, şöyle astım ben.
Evet, sınırsız kart geldi.
Bu da bu da bu da bu da.
Ömer Bey'e
O kartın rengi değişti lan.
Bir de bu da bu arkadaşın bize düğünleri, bize altınları söyleyen arkadaşın cebine onu da koyarsınız. Bir de son olarak bu filmin düğün videolarını kaydeden arkadaşı siyahlı gömlekli, ona da ne verek?
Tam videoda izleyin bir dakika.
1,5 litre kola. O zaman hadi dans arkadaşlar.
Benden de damat beye bir adet bey pazarı.
Kuşlar misali gelip kalbime kondu. Ömrüm kışlar gibiydi.
Ömer'e bak, Ömer'e bak.
Sonsuz bir bahar oldu.
Götümü dönmem Fatih'e ses olur.
Esmer bir akşam vakti senle yeniden doğdu.
Şaplak at Ömer.
Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Yalnız bu çok ağır arkadaşlar.
Çağatay'a bak, Çağatay'a.
Dur dur, ayıcığımı alıp geleceğim.
Ellerini ver, hayat seni sevince güzel.
Benim de ayım var. Ben de getirdim.
Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
İşiniz var mı?
Bir hayat bir hayat.
Çağatay dedim.
Beklenendi, özlenendi.
İngilizce şarkı dinliyor bunlar, Türkçe şarkı açıyorlar dans müziğinde.
Tazelendi. Bak bezendi gülle bahçelerim. Çaresiz dertlerim çarelendi.
Ama ya.
Ömrüm ömrün olsun. Sensiz geçen güne sitemkarım. Eksik ne yoktu yalnızlık.
Oğlum Fatih birini getirdi yanına. Fatih.
Nereye güzel olursun beyazlar içinde sen.
Evet Fatih bir aldı.
O sırada ben arkada cips yiyorum o sırada sen de mi? Hayır, altı bir yerde. O altı.
Neredesin sen diğer yarım?
İstanbul.
Oğlum bir saattir mikrofonum açık kapalıymış.
Çok sıcak. Evet. Boydan çeksene. Boydan çeksene.
Evet arkadaşlar geline.
Gözlerinden okunuyor.
Ömer after party.
Başıma gelse kötü bir şey. Elin ayağına.
Kanka benim ayıcık sıçtı galiba.
Tamam şimdi oraya girecek şeye girdik. Oğlum sabahtan beri o pat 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 boks torbasından gelen ses var.
İnşallah alınmıştır ya.
Alamadım ben.
Bak tam çatoya göre kaçtı ha. Çato nerede? Bak çatoya göre kaçtım, çato gitti.
Buradayım. Oo bir dakika bir dakika.
Duyunuz. Red Bull.
Hadi.
Oğlum ya, gece kulübü.
Kameram gitti, ışık kapatamadım.
Oha,
Bekle bekle oğlum, keko dansı ben.
Nasıldı böyle mi? Ömer'e bak.
Ömer atıyorum topu tut.
Siz gerçekten öğretirsiniz, eğlenirsiniz ha.
Evet.
Tamam.
<laughs> Eğlenmeyeceğini mi düşünüyorsun?
Ömer twerk atıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Size bir duvara gösterebilir miyim?
Oğlum bak kayınvalide RP'si böyle yapılır bu arada.
Kanka duvarda ne var büyük baksanıza.
Memelerim düştü.
O ne lan? Baksana be.
Tutamadım ya lan.
Arkadaşlar her gün böyle oynasak yemin ederim istenmeyen kilolardan kurtuluruz.
Evet, yemin ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Fatih'in yaptığını anlayabilen var.
Oğlum Fatih yeniden skill'leri geliyor.
<laughs>
Kardeş valla sünnet kılıcını aldım geldim la bak parlıyor amına koyayım. Ömer. Sana özel şov yapacağım.
Yap bakayım. Ya sen deli misin ya?
Efe.
Beni.
Ananı sikeyim.
Ne yaptı lan?
Kanka ev yanıyor.
Anne götüm yanıyor.
Oğlum vallahi ev yanıyor.
Ne yaptı bu salak?
Kapat üstünü kapat.
Murti iyi misin?
Murti kardeşim misin?
Kanka.
Beyler götümdeki kıllar yanmış amına koyayım lan. O da kıl kokuyor.
Bu ekipte burada Tolunay da buna katılacak, Bahri de katılacak. Sizin bilmediğiniz mevzular. Çok fazla dramaya girdik.
Aynen.
Çok fazla kavgaya girdik.
Çok.
Çok fazla girdik.
Acımata yapma acıtmasyon.
Ama hep bir arada kaldık.